Galiba onun bir parçası senin beynine gitmiş. Ya sen neler saçmalıyorsun? O onu vuracakmış da, öteki de bunu vuracakmış da.
Ya can dostum Tufan, bari sen beni bir anla da.
Dinle bak kardeş. Benim adımın başına dibine bir şilikle var. Evladım Kaya, biraderim Demir, öz yeğenim Uğur, ciğerim Sezai. Şimdi gözünü bana mı diktin? Can dostum Tufan'mış.
Ya öyle değil. Ben yanlış mı diyorum? Sen havunların hepsinin başıma geleceğini bana demiştin. Bana dostluk ettin. Ama ben seni dinlemedim.
Bak İdris Reis, sen bizim için değerlisin. Doğrudur bir hatan var. İnsanlara çabuk güveniyorsun. Ama bu seni itibarsız yapmaz. Seni itibarsız hatalardan ders çıkarmamaktır. Bir adama ciğerim diyebilirsin ama ciğersizlik ettiğinde onu söküp atman lazım. Sen o Sezai ciğersizinin peşine düşeceğine kalkıp yanlış bir şeyin peşine, itibarının peşine düşüyorsun.
Bir nefesi kalmamıştır.
Ha, tamam işte öyle. Onun peşine düştü.
Ya bu akşamki toplantıya ben onu yetiştiremem.
Ya arkadaş hala toplantı değil ya.
Hızır Ali.
Buyur baba.
Masanın liderine söyle. Bu akşama toplantı koysun, ben de katılacağım.
Tamam. Gündem ne diyecektir amcam?
İdris Reis.